Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Murat abiyle beraberiz. Sık takipçiler hatırlayacaktır seni belki. Özellikle B M W Car Club Turkey buluşmasına kısa böyle teaser niyetinde değinmiştik senin arabaya. O günden bu yana yine modifiyeler yaptın sen. Aracımız yine her zamanki gibi stok değil. Kamerayı da sana doğru yönelteyim.
Ufak tefek diyelim biz ona.
Çoğu takipçi aslında artık tanıdık gelecektir B M W M altı.
Kesinlikle.
Özellikle efsane motoruyla S seksen beş ile aklımızda.
Yani, yani, yani.
Seveni de çok. İlk istersen motoru bir gösterelim.
Tabii ki.
Böyle bir mühendislik harikasını artık takipçiler zor görecek. Yani sıfır artık olmayacak. Kutumuz büyük.
Bence de.
Açabiliriz Acun Bey.
Açalım.
<laughs> Açabiliriz.
beş yüzü. <laughs>
<laughs> beş litre hacimli S seksen beş.
B elli bir motorumuz var. Ee,
Özellikle sesiyle, gidişiyle muazzam.
muazzam. Artık yani, e, bildiğimiz üzere V onlar üretim, hele ki atmosferik olarak kesinlikle artık günümüzde yok.
V sekiz turbo çağını aslında yavaş yavaş artık bitiriyoruz. Bir sonraki belki hibrit olabilir.
Yani, yani artık günümüz, e, araçları hibritten ibaret.
Bu kısımdan bakarsak aslında motor stok gibi duruyor değil mi?
Stok gibi duruyor. Üzerine herhangi bir çalışma yapmadık.
Hava filtreleri orijinal mi şu an her şey?
Orijinal üzerinde kayenlerimiz var. Kutu içi kayenlerimiz var. Onun haricinde motor görünümümüz, içimiz standart.
Şöyle sadece kayarsak şu bölümde sen oynamalar yapmışsın.
Evet, onlar, e, onları bayağı bir aradık. Türkiye'de yok fakat yurt dışında bunlara çok rağbet gösteriyorlar. Bunlar R P I havalandırma sistemleri. Bunun amacı şu, e, dışarıdan gelen emilen soğuk havayı direkt sağa sola çarpıtarak direkt motor içine filtrelere gönderiyor. Ön tarafımızda bir tane Dinan marka, e, lipimiz var, karbon.
Lipimiz var. Hatta kaputu kapatıp böyle bütün şeklinde gösterebiliriz abi.
Şöyle biraz geri çekildim.
Özellikle ben bu liple bu arabayı çok seviyorum. Çünkü bazen eksik duruyor o kısım.
Ben de çok seviyorum açıkçası.
Özellikle ilk çıktığında böyle,
Bence de çok eksik duruyor. Aslında fabrikasyon böyle bir şey yapılabilirmiş. Ama
böyle en performans olarak satabilirlermiş zamanında.
mühendislerimiz sağ olsun yapmamışlar.
Şöyle yakından da gösterebilirim. Siz nasıl beğendiniz yorumlarda da yazabilirsiniz. Onun dışında arabanın yanına doğru geçersek normalinden basık. Ama yine kıvamında, çok da basık değil.
Kıvamında bu araçta, ee, sadece K W N'in yaylarımız vardı. Onun haricinde arabamız standart. Zaten E D C modlarımız var.
E D C'nin olması da aslında güzel bir şey.
Sertlik, yumuşaklık. Tabii ki çok güzel bir olay. Onun hiçbir şekilde konfor kaybı yaşamadık.
Konfor kaybı da yaşamıyoruz.
Frenlerde de yine upgrade var. E B C kullanmıştın galiba değil mi şu an abi?
E B C kullandık, Yellow Stuff.
Balatayla diskler.
Evet.
Memnunsun şu an.
Memnunum. Memnunum.
Onun dışında yine M altıyı aslında E altmış M beş ile temelini ayıran karbon tavan diyebiliriz. Yine roll cage gözümüze batıyor ama ona içine değineceğiz. Onu içeriye saklayalım.
Onu içeriye saklayalım artık. Sürpriz.
Arkaya değinirsek aslında yine şu an O M gibi sade bırakmıştın. Sadece kaput üstünde, bagaj üstünde pardon.
Sade bıraktık. Sadece arkayı hem görsel hem de işlevsel olarak doldurmaya, e, devam ettik. Bunun içerisinde Dinan marka tekrar, e, bir spoilerımız var. Bunun bu hem görsellik hem de yüksek süratte, e, bir basınç sağlıyor. Rüzgar basıncı.
İşlevi de var yani.
İşlevi var tabii ki. Çok büyük artısı var.
Onun dışında egzoz son susturucularımız yine farklı bir markanın
Tabii ki. Yani bayağı bir farklı.
dünyada sayılı olabilir ya da tek olabiliriz.
Sayılı demeyeyim de teklerden bir tanesi diyelim.
Yine bir çılgınlık yaptık.
Belki yapan vardır dünyada. Üzerindeki egzozlarımız Ferrari beş yüz doksan dokuz G T B'nin orijinal son susturucuları da.
Valve'li yine.
Valve'li, kendi orijinal valve'lerini kullandık. Tabii ki bir V on'la bir V on iki beş yüz doksan dokuzunun birleşmesi muazzam sonuçlar bize veriyor yaklaşık.
V on iki harmanlı. İçeride duyuracağız zaten onu binince.
İçeride bayağı bir duyacaksın Cevat'cığım.
Sade kıvamında tutulmuş.
Kıvamında tuttuk.
Onun dışında yavaştan arabanın da içine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şu anda aracın içi sessiz sakin. Valve'lerimiz şu an çünkü açık değil. İlk temel sorun aslında en çok merak ettiğim nokta, bu araç öncesinde de sende aslında güçlü bir makine vardı. V sekiz Atmo. Aslında o da efsane bir motor.
Kesinlikle.
Özlem duyuyor muyuz?
Özlem duyuyor muyum? İkisi farklı klasmanlar açıkçası.
Sen onu da bayağı modifiye ettin çünkü.
Evet, yaptık bir şeyler.
En son kaç beygirdi o?
Yine, e, standart beş yüz yirmi beş beygirdi. Biz altı yüz ona çıkardık onu. Tabii yine her zamanki gibi süreçler kolay olmadı herkesteki gibi. E, maalesef ki Türkiye'de bu parçalara, upgrade parçalara yer verilmediği için yurt dışından temin etmek zorunda kalıyoruz.
Belli süreler bekledin.
Kesinlikle belli süreler bekledik. Hatta fazla fazla <laughs> bekledik.
O arabada bir de kilit yoktu galiba değil mi?
Yoktu. Karşılaştırmak gerekirse şöyle biri V sekiz atmosferik, biri V on atmosferik. Tabii ki burada kilo farkı da çıkıyor. C L altmış üç başlı başınca S klasmanından, e, türemiş bir araç olduğu için
Otobanda hızlı gideyim, konforlu gideyim.
yani, yani, yani ama şöyle bir şey de var. O araç iki bin iki yüz kırk kilo, tank gibi, e, konfora odaklı.
Bende konfor var ama bende kilo da var. Bunu demeye çalışıyor açıkçası.
Bayağı bir emeğin oldu aslında arabada.
Oldu, bayağı oldu. Baştan aşağı yaptık. Ve
En son hatta bir Supercharger da düşünüyordun. Sonra M altıya geçmiş gibi bir şey oldu.
aynen öyle Supercharger düşünüyorduk açıkçası. Daha sonra vazgeçtik. Proje değişikliği <laughs> olsun dedik. M altıya geçiş yaptık.
M altıyı da stok aldık bunun aslında.
Stok aldık. Ben zaten stokçuyum, orijinalciyim.
Orijinalcisin ama ondan sonra kendin üstüne yine şeyler yapıyorsun.
Yani tabii ben e, bir şeyleri yaparken de dünyayı baz alıyorum. Kim ne yapmış, ne yapmamış, ne kadar tarzda bir şeyleri yapmış.
Stoktu zaten motor yazılımı da.
Stoktu beş yüz yedi beygirlik bir canavardan e, söz ediyoruz. Daha sonrası biz e, ne yaptık diye konuşursak motor içini kesinlikle katiyen ellemedik. Çünkü hani
Şu an kat var mı abi?
katlarımız var, spor ön katlarımız yok.
Bir ön kat yok herhalde değil mi?
Şöyle ki spor katlarımız var. Ama daha e, geniş hücreli katlarımız var. E, onun haricinde zaten S seksen beş B elli motorunu bilenler kesinlikle motorla oynanmayacağını bilirler. Çünkü bu aracımızda bizim M beş ve M altıda yatak problemi, kronik olarak kol yatak problemlerimiz vardı. Bunlara dikkat etmezsek, zamanla yağ değişimleri, e, yatak değişimleri yapmazsak bayağı bir baş ağrıtır.
Birazcık baş ağrıtabiliyor.
Onun haricinde kullanımında herhangi bir sıkıntı yok. Kronik arızaları yok.
Bir valfi açabiliriz istersen abi hazır tüneldeyken de.
Var. Aa, tünel geldik değil mi?
Ben ince bir camı da indireyim. Trafik var gerçi ama yine ince bir sesini duyururuz.
Şöyle beşinci vitesteyim. Aldık.
Selamünaleyküm dede.
Bir üç dedik. Bir iki dedik. Verelim mi Cevat?
Verelim abi.
Ve çektik.
Dönüşte belki trafiksiz denk getirirsek tam şey yaparız abi. Ses muazzam ama.
Muazzam.
Motorda kalmıştık.
Motorda kaldık.
Bu motor aslında bu tutkuyu da bize sağlayan aslında bu duyduğumuz ses.
Kesinlikle ve onun sesi acayip bir duygu.
Şu an bir de katalizatörleri değiştirdikten sonra bir de sen yazılımla yaptın.
Yazılım yaptık.
Şu an tahmini beygirimiz ne kadar oldu? beş yüz yedi beygir orijinal.
Şu an beş yüz, beş yüz yedi standardımız var. beş yüz yirmide torkumuz vardı. Biz bunu aldık, e, beş yüz yetmişlere çıkardık. Tabii sadece yazılımla beş yüz yetmiş almadık. Bunun içerisinde biz hava filtrelerimiz, hava emişlerimiz, egzozlarımız, headers manifoldlarımız vesaire vesaire.
Manifold değişti.
Biz bunlarla beraber aldık.
Yoksa bir yazılım atayım öyle olsun olmuyor.
Kesinlikle olmaz. Zaten atmosferikten bekleyeceğin senin otuz ila kırk beygir civarında bir şey bekleyebilirsin. Onun haricinde zaten yaparsan kırarsın.
Devirde bir artış oldu mu yoksa deviri şu an orijinali kadar mı çeviriyoruz?
Oldu. Şöyle biz S M G üç şanzımana da ekstra bir yazılım attık. Ee, bunda da bir iyileştirme sağladık. Şimdi yurt dışından başka bir parçamızı daha bekliyoruz açıkçası. Bu da gaz kelebeği, throttle body'lerimiz. Bunları değiştirdikten sonra yüzde beş oranında bir artış daha sağlayacağız umarım.
Onun dışında aslında senin içeride özellikle yaptığın değişikliklerden biri roll cage.
Evet, roll cage doğru, güzel bir olay.
Çılgın bir projeye giriştik.
Ciddi bir projeydi açıkçası benim için. En son ben bununla, e, bu olaya karar verirken Cevat'cığımla ülke yarış pistinde B M W Car Club etkinliğindeydik. Orada ben bir araç gördüm, İstanbul plaka doksan iki M üç G T S turuncu.
G T S'e benzetmişler.
O da çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın kardeşimizin.
Buradan selamlar ona da.
Evet, Muhammed'den biz gördük, bunu yaptık. Ona da birçok şeyden konuda danıştım. Tabii bu süreçte ben gece ikilere üçlere kadar bilgisayar başında aman bunu nasıl yaparız, nasıl mesai yaptık, ne yaparız, nereye bağlantı yaparız aracın.
Mesai yaptık orada.
Tabii bu konuda da aracın orijinalliğini bozmak istemiyoruz. Bir yerini kesmek, bozmak, sonuçta hani milyonluk araç diyoruz. Bozmak kaynaksız kesinlikle tabii ki böyle bir proje oldu.
Kaynaksız kesinlikle.
Tabii projenin tamamı kendim şahsıma ait böyle bir proje oldu.
Kemer noktalarını herhalde değil mi oturttuk şu an vidalar bir şekilde.
Kemer noktalarını oturttuk Cevat'cığım. Hiçbir yeri bozmadık. Arka koltuklar sökümü yapıldı. Onun noktalarına bağlantılarımızı yaptık. Onun haricinde dört nokta kemerlerimizi montaj yaptık. Tabii ki yine orijinal noktalarına bağlantılarını yaptık.
Yarış koltuğu tercih etmedin şu anlık.
Etmedim çünkü yarış koltuğu bana göre rahatsız geliyor. Ben biraz da konfor odaklı gittiğim için Cevat'cığım yarış koltuğunu pek tercih etmiyorum. Orijinal koltukları zaten Recaro marka. Gayet tatminkar.
Kemerler de güzel olmuş bence.
Bence de siyah tercihimizdi zaten.
Göğüslüğümüz siyah olduğu için.
Burada da zaten tüpümüz var.
Evet. Onu bulana kadar zaten bayağı bir uğraştık. <laughs> Orijinal Eagle F bir.
Onun için aslında bu arabada da bir de böyle B M W'lerin ilklerinden birisi diyebileceğimiz çift harita var. Bir dört yüz beygir aslında günlük eco mod olarak kullanabileceğin.
Tabii.
Hani beygir gücünü kısıyor.
Aynen öyle.
Power tuşuna basınca aslında en güçlü modunu alıyor.
En güçlü moduna alabiliyor. Doğru söylüyorsun.
Böyle güzel noktalar var. Bir de aslında vitesin sertliğini de ayarlayabiliyoruz.
Sertliğini de ayarlayabiliyoruz.
S M G.
Tamamen şurada. Bu zaten tamamen yarış odaklı yapılmış bir nokta. Burada e, vites geçişlerin yumuşaklık, sertlik ve pist moduna göre daha sert geçişlerini sağlayabiliyoruz.
En sertini almak için herhalde E S P'yi kapatmamız gerekiyor değil mi?
E S P'yi tabii ki çekiş oradan güç kaybı yaşamamak adına.
Onun dışında şu an sen Ferrari egzozunu takarken bir <clears throat> oynamalar yaptın mı yoksa direkt sök tak şeklinde?
Hiçbir oynama yapmadım. Hiçbir oynama yapmadım. Sadece oynama yaptığım egzozların geçtiği lastik contalar. Bunları başka bir marka bulduk. Yine Ferrari'nin dört yüz otuzdan temin ettik. Çünkü ayak bacakları oturmadığı için B M W'nin biz Ferrari'yi tercih ettik tekrar. Onun haricinde her şeyimiz lap şap diyeyim yerine oturdu Cevat'cığım.
Bu proje nereden geldi abi?
Proje nereden geldi açıkçası?
Hani durduk böyle bir beş yüz doksan dokuz takalım olmadı herhalde değil mi?
Yok, olmadı. Ben aslında Akrapovic gibi bir egzoz istiyordum. Veya İpe marka sevdiğim, çok sevdiğim bir arkadaşım daha var. Doruk. O, buradan sevgiler Doruk'cuma da.
Doruk'a da buradan selamlar.
Onda Racing marka egzozlar var. Ben bir araştırma yaptıktan sonra alayım mı almayayım mı e, kafasına düşündüm. Tabii ülkemizde biz bunu temin edemiyoruz. Yurt dışından da bayağı bir süreç alıyor açıkçası. Biz de dedik ki ne, ne yaparız, ne buluruz gibisinden. İstanbul'daki servisimize gittik. Karşımıza bu egzozlar çıktı. Rafta duruyordu. Verir misin, vermez misin? Verir misin, vermez misin? Elini uzatır mısın Cevat? Hayır. Kaçırdık gibi bir şey oldu. Aldık. Zaten bunun sürecinde de yaklaşık bir üç dört gün tabii kafada yaptık, oldu.
Sen kafada kurguladın projeyi.
Çok da keyifli olduğuna ben inanıyorum.
Özellikle sesi yani çok iyi.
Sesi tabii ki bir V on iki ile bir V onun buluşması bana göre muazzam. Tabii kendini de duyduktan sonra hayır diyemiyorsun.
Bayağı iyi sesi abi. Elinize sağlık yani.
Aynen öyle.
Yakıt ne durumda abi?
Yakıt ne durumda? Hemen bakalım. Onu da bir sıfıra indirmiştik. Şimdi okursak kötü olacağız diye, moralimiz bozulacağız diye biz onu kapattık. Yani e, açıkçası bunda ne yakıyor? Hemen söyleyeyim. Sıkıştırmadan şehir içi modunda tabii ki ben günlük kullanan bir Kullanıcı olmadığım için dört yüz beygirde kullandığımızı varsayarsak yaklaşık on dokuz yirmi litre civarında yakar. beş yüz ve sıkış üstünde performansa otuz otuz ikileri bulabiliyor.
Kırınca
Hele ki yani beş yüz yetmiş ve üzerinde kullandığımız otuz beşleri ben gördüğümü biliyorum.
ses müthiş ya.
Müthiş.
Psikoloğa gerek yok.
Mümkün değil.
<laughs>
Sorun mu var? Ara beni, bitir işi.
Tedavi.
<laughs> Tedavi. Cem Yılmaz ne diyor? Bundan sonra diyor bir derdin sıkıntılı olursa diyor. Dur, beni arayacaksın diyor. <laughs>
Ses çok iyi abi ya, maşallah.
Hissiyatı nasıl şu an? Hatta şöyle biraz camımızı açalım mı Cevat'cığım?
Ses Formula bir abi. Onun dışında video bayağı kapsamlı oldu abi.
Bence de.
Hem modifiyelerini atmaya çalıştık hem arabanın genel keyfini. Umarım takipçilerin de hoşuna gitmiştir.
İnşallah bakalım.
Yine soruları olursa sana Instagram'dan ulaşabilirler.
Yazabilirler.
Ya da yorumlarda yardımcı oluruz.
Yani.
Onun dışında umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.